dahil çevresinde bağ bahçe var. Onlar yine kullanılamaz hale gelmiş. Şu anda da bir seferberlik hali var. İtfaiye ekipleri, arazözler, kara ekipleri halen buraya gelmekte olan, ilerleyen alevleri söndürmek için yoğun bir çaba sarf ediyor.
N T V, Antalya'nın Gündoğmuş ilçesindeki Senir Mahallesi'nin son halini havadan görüntüledi. Evler, bahçeler, orman kül olmuş durumda ve bazı bölgelerde yangın hala sürüyor.
İki gün önce tahliye edilen Senir köyünde şu anda yangın yeniden alevlendi. Mahalle sakinleri kendi imkanlarıyla onlar da alevleri söndürmeye çalışıyorlar ama alevler yeniden canlandı. Hem bir taraftan evler yanıyor, bakın bir taraftan da zeytin ağaçları tutuşmaya başladı. Şimdi buraya bir müdahale isteniyor ve tabii ki ulaşım da zor. Çünkü yol boyunca yanan yerler var. O alanlardan araçlar geçemiyorlar. Tabii buraya acilen arazözlerin, itfaiye araçlarının gelmesi gerekiyor. Çünkü hemen yan tarafta bakın bir ev daha var. İşte alevlerin o eve sıçraması an meselesi bakın. İşte oradaki depodan su alıp yangını söndürmeye çalışacaklar ama itfaiye aracı geldi. yüz yirmi haneli köyde yanmayan ev kalmamış. İşte onlardan biri yanıyor. Tabii iki gün önce burada yaşayanlar mahallede eşyalarını, alabildikleri eşyalarını alıp bölgeyi terk etmişlerdi ve şimdi işte bu manzarayla karşılaştılar. Bakın evler yanıyor ve itfaiyenin müdahalesi de devam ediyor.
Senir köyünde yaşayan Ali Gülçelik alevlerle mücadelesini anlattı. Çıkan yangında evleri kullanılamaz hale geldi.
Altı kişi yaşıyorum ben bu evde. Bu evde kimse yoktu, boştu. Biz onun a, mallarım var, ahırlar, mallarım var. Burası ahır olarak kullanıyoruz. Evimizde ekstra kullanıyoruz. Orada ekstra difrizimiz var, ekstra dolabımız var. Her şeyimiz var. Yani orada depo olarak kullanıyoruz. Burası da ev. Bir misafirimiz gelse burayı ağırlıyoruz. Her şey bitti. Bitti. Hiç sıfır. İkili bahçem var, süper bir bahçem var. on dört dönüm. Bilmiyorum artık oraya gitme, gidemedim yani. Kalacak yerim yok.
Köyden tahliye edilenler de sabahın ilk ışıklarıyla evlerinin durumuna bakmak için geldi. Ancak yangından sağlam kalabilmiş birkaç eşyayla daha güvenli bir yere gittiler.
Yangın her an için geliyor. Yanan yerler tekrar tekrar yanıyor. Hiç durmadan yanıyor. Bura itfaiye arazör. Her türlü araç ve gereç ihtiyaç. Su lazım, helikopter lazım. Köyü terk edeceğim derken emin bir yere çıkacağım. Başka yapacak bir şeyim yok.
Durumumuz anlatılmaz kardeşim. Anlatılmaz, bu kadar cehennemi yaşadık. Ev yanıyor, toprak ev, çok çıralı ağaç var. O kolay kolay bitmez. Her yer tehlikede.
Burası da aynı köydeki bir başka ev. Ev tamamen alevlere teslim olmuş.
Köyümüzün gençleri öbür odanın camından girmişler. Yatağımı yorganımı öyüze bahçeye atmışlar. İşte yanmış. Bu oda yanmış. Geri odalarda da kullanılacak şekilde değil yani. Hepsi yeniden inşa edilecek. Sadece duvarı kalacak yani.
Alevler daha önce yangının kontrol altına alındığı Gündoğmuş ilçesine ilerliyor. Çevredeki köyler içinde yangın tehlikesi devam ediyor.
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.